Arkadaşlar ben Samet. Bugünkü videomuzda bu sefer gerçekten bir Survival yapacağım arkadaşlar. İlk önce biraz farklı toplayalım. Arkadaşlar bayağı bir video gelmiyor biliyorum. Sonra yaparlar, kızarlar. Şey yaparlar diye. Tableti daha yeni elime aldım. 2 hafta falan oldu. Ya bir ay mıdır ne? Bayağıdır almadım tablet elime. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir ev yapalım kendimize.
Bu ne lan? Ne söylüyordun?
Neyse. Arkadaşlar biraz sonra yanıma Süleyman gelecek. Ama
Oğlum dünyada sorun ne? Giriyor Minecraft gibi. Anam dur lan. Hadi gidince
evet arkadaşlar. Bayağı bir şey yapalım. Kendimize güzel bir ev yapalım. Keselim Aa dur, hardcore oynayacaktım. Default'u fırlattık yani. Full hardcore oynayacağım arkadaşlar. Kapatmayacağız hardcore. Elimizden geldiği kadar. Şöyle kesebildiğimiz kadar odun. Bize 25 tane yeterli olacaktır bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar ondan sonra bu inşallah güzel bir seri olur. Beğenirsiniz. Survivor 1300 ve 20 nasıl ev yapsam? 25 oldu mu? Nereye yapayım yani? Şu karşıya bak. Karşı güzel gözüküyor. Karşı çok güzel, makul. Orada kömür de var hem. Ama buraya şöyle şöyle bir tane köprü yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz onun köprüsünü yaparız. Ama şey yaparız, fazla bize yapmaya olabilir. Çamurdan yaparım ilk önce, katman kat.
Gel hacı.
Şimdi
Mevlüt şekeri yiyeceksin.
hemen sen benim ağzıma ver. Şimdi arkadaşlar badem şekerinden bir tane versin renkini.
Valla ben de merak ettim. Ah ah kana kana.
Ben de alacağım. Badem şekerini bol merak ettim ha.
Şöyle. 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 Şöyle yapsak yeter. Ev biraz küçük olacak. Evet, şöyle yapsak yeter herhalde ya. Ama arkadaşlar bayağıdır bir video gelmiyor. Aboneler azalmış. Böyle. Yani şimdi yapabildiğim kadar, elimden geldiği kadar yapıyorum.
Değdi. Dudağına değdi.
Tamam.
Tutsun da al hadi. Tutsana.
Oldu mu yeter. Oh. Evet, blok.
Neden?
Kalktım. Şuraya bakayım.
Ağzına her şeyi doldurdum.
Şuradan bir tane odun yapacağım. 27 yapacağım ya.
Şey yapsana.
Ne?
Neydi onun ismi? Hani R ile başlıyordu. Red. Red. Red neydi? Red. Red. Red neydi lan?
Bilmiyorum oğlum.
Red. Hadi.
Red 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 kal.
Senin o.
Tamam yerim ben burası. Aa dur. Şurayı kıracağım.
Arka sokaklarda ben komiser Hüsnü.
Allah'ım ya.
Ne oldu lan? Bana mı diyorsun?
Hemen şöyle şunu şöyle yapalım. Bir dakika, kaç tane? 4. Gerçi manyak gibi sayacağım ben. Bir tane makaralı. Hepsini koyalım. Abo az koyulmuş arkadaşlar. Şöyle kendime güzel bir tane daha ahır yaparım. Bu seri iyi gider inşallah. Şimdi crafting table yapalım. Şuraya koyalım. İçine. Şimdi ne yapacağım ben? Dur kapıyı açacağım. <laughs> Ne yapacağımı unuttum. Tamam. Kapı güzel oldu. Şuradan eşyalarımı yapayım. Bu, şu, bu. Şu an bunlar benim için yeterliler. At gelmiş. Obo! Kaç tane at gelmiş arkadaşlar, çok iyi.
Videoyu çektim. Vallahi yok.
Elmamız olsa da keşke. Neyse. Ne yapalım?
Seni öldürmeye geliyorum Pikachu.
Yoklar. <clears throat> Tamam, kardeşim de geliyor şimdi arkadaşlar. Şimdi ben kum toplayacağım. Elden toplarım. Onun için aşağı atlayacağım. Ayrıca.
Baksana abi bak. Bak. Gidiyorum Minecraft'ta, tamam mı?
Hı.
Bak ne diyor. Maalesef Minecraft Project Edition durdu.
MCP'den gir.
Gireyim mi? Hı.
Dur aslında şuradan yapayım. Niye manyak gibi oraya gideyim ki? Daha tavukla işte, aa, yumurta lan.
Ne? C
Dur, yumurtaysa biraz beklesin.
MCP Mafya.
Gitmişken şuradan da bir şeyler de alırız. Şuradan. Kömür şu an lazım bize. 9 tane gerekiyordu aynen. Ben top kırılana kadar toplasam mı acaba ya? Şu an hızlı davranmam gerekiyor. Etim gidiyor. Bir de hardcore çabuk gidiyor.
Ben MCP Master modlu yükledim. Böyle bir şey de çıkmış, çok güzel. Hadi sana şeker atayım mı?
Hayır. Yeter. 15 tane her türlü yeter bize. Tavuk buldum.
<laughs>
Tabii ki fırsat kaçmaz. Gel buraya.
Let's go varsa me. Lan, Let's go varsa mesaj var mı? Yeni testere başlıyor. Testere başlıyor.
Hemen
Geliyor, geliyor, geliyor. Aman tanrım.
Şimdi fırınımız var.
Lan geldi.
Tamam. Ben stick yapalım şuradan. Ben yapıp şundan yapacağım.
Vişneli aldım.
Karanlık oluyor ya. Aga çabuk karanlık oluyor.
Elmam var mı?
Bir tane yediriyor zaten. Abo. Evet arkadaşlar. Şuradan, abi yumurtayı aldım yanlışlıkla. O kötü oldu. Kömürü toplayalım toplayabildiğimiz kadar.
Şimdi için gidiyor.
Gidiyor gitmek.
Ne oluyor?
Kendime burada bile parkur çıkardım. Şimdi şöyle şöyle. Baba. Tamam çıktık ya, sıkıntı yok. Ama ya
Yastık yaptın mı?
daha yapacağım. Şimdi birisi bana ok atsa ben gıcık olurum aga.
<laughs> Serverine gireyim ve ok atayım mı?
Sonra döverim.
Yapacağım.
Aa bak direkt oklar gelmeye başladı. Oklar geliyor.
Ve Spider hemen gebertir. Sen gerçekten hiç ev yapmıyor.
Şöyle dursam.
Geleyim de yardım edeyim be. Sen öleceksin yoksa. Diamond kıyafet vereyim mi? Ha?
Hı?
Diamond kıyafet vereyim mi?
Hayır oğlum. Öyle bir şey yapmayacağım şu an.
Elmas?
Seymen Survivor'dayız.
Tamam.
Video çekiyorum şu an.
Paşa yeni MCP çok güzel. Best mod for MCP Network. Ve böyle aldım. Mama.
Lan şuna tıkladım, ne oluyor? Site açıldı.
Bunu atış tahtası gibi kullanıyor beni, yeter.
Bir şey yapmıyor. Beydan badem şekerli şey kaldı.
Aa, yarım canım kaldı.
Yuh. Korku surat çıktı.
Çıkmadı.
Değil mi? Ne diyor lan?
Yumurtayla uzaklaştıracağım. Yok. Aga öldüm ya. Eşya koruma yapmıştım arkadaşlar. Doğruyu söyleyeyim şimdi.
Acaba Minecraft'a giremiyorum ya. Şurada fight videosu çeksene.
Hı? Bayağı gidiyor lan yumurta. Abo gel. Keşke tavuk olsaydı. Ağza bak ağza. Açıyor ağzı, ondan sonra niye beni sevmiyor? Bunlar taraf atlardan diyor inşallah yarın gitmez. Yani koyuyorum ben. İki vuruyor lan sopa. Oh be. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.